Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün çok çok önemli bir konuya değineceğim. Sosyal medyada sık gördüğünüz şeyler, bilgi ve inanç ayrımları, bilgi nedir, inanç nedir gibi konular. Genelde bilgi övülüyor, sosyal medyada bilim övülüyor. Ama inanç biraz daha gelip sıradanlaşmış gibi gösteriliyor. İnanç hani sıradan bir şey, basit bir şey gibi görülüyor. Ama bunların ikisinin aynı olduğunu birazdan ayrıntılarıyla anlatacağım. Girişte basit, kısa bilgilerle hemen bence sonuca ulaşırsınız. Sonlara doğru biraz daha İslam felsefesinde İbn Rüşd, İbn Sina ve varlık mahiyet ayrımı gibi şeylerle bunu daha da açacağız. Biraz sonlara doğru ağırlaşacak ama fazla uzun olacağını zannetmiyorum. Bilgi tanımı gereği gerekçelendirilmiş inançtır. Ama yani bize sosyal medyada bu çok şey yapılıyor. Diyor ki inanmak değil bilmek istiyorum. Ya bu safsatadır. Bunu aslında bir cevap olarak bu slide yapıyorum, anlatıyorum. Çünkü bu gerekli. Sosyal medyada hiç bununla alakalı YouTube'da falan içerik bulamadım. Çok çok önemli olmasına rağmen bununla ilgili bir içerik üretilmemiş. Biz de burada buna değineceğiz. Şimdi her bilgi inançtır arkadaşlar. Bilgi tanımı gereği şudur, yani o sarı olarak yazdığım yerde gerekçelendirilmiş bir inançtır. Doğru inançtır. Yani gerekçelendiriyorsun, sonra bunu inanıyorsun o bilgiye, sonradan bu bilgi oluyor. İnsan yani inanç konusunu hakkıyla idrak ettiğinde kafasında çoğu şey yerinde oturacaktır. Yani gerçekten bu o kadar önemli bir konu ki hayatınızı değiştireceğine inanıyorum. Benim hayatımı çok değişik bir şekilde etkiledi. İnşallah size de faydası dokunur. Şimdi her bilgi inançtır dedik ama her inanç bilgi değildir. Yani hiçbir felsefeci bunun aksini söylemez. Birazdan bazı yabancı felsefecilerden de kaynak göstereceğim. Yorumlara da atabilirim. Belirtirseniz orada da konuşuruz. Ne dedik? Her inanç bilgi değildir. Bunu örnek, ama her bilgi de inançtır. Misal ben uzaylılara inanıyorum ama benim gerekçelendirmediğim için bu konuyu, o yüzden bu bilgi olmuyor. Veya başka bir şeye inanıyorum ama gerekçelendirmediğim için bu bilgi olmuyor. Ama gerekçelendirdiğin zaman bu bilgi oluyor. Ama yine de inanç oluyor başında. Peki din inancında bu durum nedir? Burada insan aslında gerekçesiz de inanabilir. Yani bu sonuçta başta inanç olarak, hani dini tecrübe olarak görüyoruz ya, işte rüyamda şunu gördüm, sonra namaza başladım veya işte şunu gördüm, sonra Budizme yöneldim, Hinduizme yöneldim, yogaya yöneldim falan. Bunların hepsi aslında kişisel, rasyonel olmayan dini tecrübelerdir. Bu da olabilir. Ama insan bunu ispata da yönelebilir kendi çeşidi. O ayrı bir şey. Biz buna dogma diyebiliriz, fideizm diyebiliriz. Yani nasıl diyor Hristiyan önderlerinden Tertullian var. O diyor ki inanıyorum çünkü saçma diyor mesela adam. O kendi dinini öyle tanımlıyor. Ama bununla her din böyle değil. Mesela örneğin İslam. İslam felsefesi, işte kelam gibi birçok alt dalda olması da, bunların uzun uzun bilimler olması da bunu destekliyor aslında. Şimdi akıl 3 hal üzeredir arkadaşlar. Bunda şey olmaz. Olumlu, olumsuz, yani mümkün, imkansız ve üçüncü halin imkansızlığı. Bunların sonucu ise yine akılla varırız.
Başta şunu söylemeyi unutmayayım. Videoda arkadaşlar görsel bir bolluk yok. O yüzden podcast olarak dinleyebilirsiniz. Yani dönüp yazılara tekrardan bakmanız için yazı haline getirdim. Kolay olur diye. Her şeye de akılla varırız. Oysa akıl elimizde tek araç olmasına rağmen bize mutlak doğruyu vermez. Burada devreye inançlar girer. Çoğu bilgi, hatta bilim bile inançlar üzerine kuruludur. Şimdi bilimin de inançlar olduğunu birazdan çok kısa süre sonra değineceğim. Yani belgelerle de göstereceğiz. Nasıl büyük insanların bilimin de inançları olduğunu söylediğine dair. Yani siz de ilk gördüğünüzde muhtemelen şok olacaksınız ama sizi aydınlatacağına da inanıyorum. İnsan inançları seçiminde özgür bırakılmıştır. Yani biz gerçekten kimsenin şeyine karışmıyoruz. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Yalnız inanan bir delille inansın diyor bize yüce yaratan. İnanmayan da önüne şeyini getirsin. Yani ne diyor? Sizin inancınız size, bizim inancımız bize. O yüzden bu bize kalmış. Şimdi her şey inanca dayanır dedik. Matematik, astronomi, bildiğiniz tüm bilimler, hatta mantık ilmi bile inanca dayanır arkadaşlar özü itibariyle. Bilgi elde etmek için önce inanmak gerekir. Gözümüzün doğru gördüğüne, kulağımızın iyi duyduğuna, deneysel olarak iyi çalıştığımıza, mantığımızın doğru çalıştığına inanırız. Sonra ondan peyda olan çıkarımları kabul ederiz. Bu şekilde bilgi olur. Hatta bunu gerekçelendiririz. Belli şeylere tabi tutarız, deneylere veya başka şeylere doğru çalıştığına inanırız. Sonradan bunu bilgi olarak kabul ederiz. Yani inanmadığımız hiçbir şey bilgi değildir. Kuğu örneği vermişim burada, okuyabilirsiniz. Ancak bilgi hiçbir zaman kesin bir bilgiye ulaşamayız akıl ve deneylerle de olsa. Çünkü biz hakikatin, nedenselliğin, ana şeyin bilgisini bilmiyoruz. Mesela ne demiş? Stanford felsefesi makalesinden almışım bunu. İsteyen atarsa linkini atabilirim yorumlara veya açıklama kısmına. Hakikat, bilgi kavramının aksine metafizik bir kavramdır. Hakikat şeylerin nasıl olduğu bilgisidir. Nasıl olduklarını gösterebileceği değil. Bir şeye inanmamak onu bilmeyi engeller diyor adam. Makaleden aldığım alıntıları gördünüz burada. Yani bilmeyi engeller diyor adam, inanmamak. Önce inanacaksın sonra bileceksin diyor. Diğer türlü bilme imkansız. Biz hakikati bildiğimizi zannediyoruz ama sadece ona isim koyuyoruz. Normalde güneş diyoruz ama onun güneş olduğuna inanıyoruz biz öncesinde. O güneş, ya biz dedik diye güneş olmadı o. Tıpkı bunun gibi de biz inandıklarımız şeyler gibi de bilimin de bu tarz inançları var arkadaşlar. Bilim de bir inançlar üzerine kurulu. Burada kaynak veriyorum. Buradan inceleyebilirsiniz. Yani bu başlığı yazarak siteye gidip bakabilirsiniz. İsteyene link de koyarız. Yani bilimin temel varsayımları adı üstünde varsayım demek inanç. Yani ön kabul olarak Evrim Ağacı sitesi bize söylüyor bunları. Bunları 8 madde halinde, 7-8 madde halinde bize bildiriyor. Bunları bilim öncesinde kabul eder, inanır ve bunun üzerine bilim yapar. Bunlar doğrudur deyip ön kabul yaparak bilgileri işler. Böyle bize bilim üretir. A priori bilgiler olarak geçer bu Kant'ın şeyinde de.
Burada da yine kaynak belirttim aşağıda kaynaklarımız kısmında. Bu kitapta da bu sayfayı okuyabilirsiniz. Yakınlaştırıyorum. Ama kısaca çok şaşıracaksınız belki ama Einstein da bunlara inanç diyor. Bu inançlar dini bir duyguya benzer diyor hatta ve devam ediyor. Kısaca ben size okuyayım. Ancak şunu itiraf etmeliyim ki bu yasalar hakkında bilgimiz kusursuz ve tam değildir. Yani net değildir. Bu nedenle esasen doğada her şeyi kuşatan yasaların var olduğuna yönelik inancımız bir tür imanın üzerine bina edilmiştir. Yani burada Einstein bunu söylüyor. Çok herkesin itibar ettiği bir şey olduğu için bunu buraya aldım. Ama inanç olduğunu bütün felsefeciler de bunda hemfikir olduğunu söylemiştim. Burada kaynaklarına da bakabilirsiniz. Burada yabancı kaynaklar da var. Şimdi size kısaca birkaç maddesini buraya yazacağım. Ne diyor mesela? İncelenen materyal, yani inançların üzerine hangi inanç maddeleri var? 6 tane söylemiştim. Sanki imanın 6 şartı olduğu gibi bilimin de 6 şartı varmış gibi, inancı varmış gibi böyle 6 madde kısa halde yazdım. İncelenen materyal aynı koşulların sağladığı her yerde aynı şekilde hareket eder. Bir bu. Doğa dün bugün olduğu gibi hareket etti, yarın da aynı şekilde hareket edecektir. Bu da bir aslında düzenin varlığını, hani diyoruz ya kaos var evrende falan diyenler var. Bu kaosun inkarıdır aslında, düzenin varlığıdır. O ayrı bir konu, onu geçelim. 3. Doğadaki her şeyin doğal nedenleri vardır. Bilim işte böyle çalışıyor. Sadece deney yoluyla, empirist bir bakış açısıyla sadece görebildiğim, duyabildiğim şeyler vardır deyip dışarı çıkmıyor hiç. Sadece görebildiği evrende çalışıyor. Ama bu da bir inançtır tabii. 4. Matematik. Bu doğa insan tarafından anlaşılabilir. Bu kabulü var. 5. Bu düzen matematik dille ifade edilebilir. 6. Evren ve insanlar gerçektir. Yani bu aslında çok büyük bir iman, inanç. En başta dünyanın sanal değil de gerçek olduğuna inanarak başlarız yaşamaya. Yaşam bizatihi inançtan ibarettir. Tıpkı bizim bilgilerimiz gibi. Yani nasıl? Biz en başta yaşamın gerçek olduğuna inanıyoruz. Biz simülasyonda veya rüyada veya sanal evrende olduğumuza inanmıyoruz. Sonrasında bunun üzerine bilgilerimizi inşa ediyoruz. Yani en başta inanç var aslında ama herkes onu sürekli gündeme getirmedi, geriye dönmediği için o bilgi unutuluyor belki de inanç olduğu. Biz burada bunu gündeme getiriyoruz. Peki şey de böyledir mesela. İnsan nihilistler hayat anlamsızdır der ama sonra sizinle konuşurken size bir davayı, bir siyaseti, bir fikri enjekte etmeye çalışır, anlatmaya çalışır, ikna etmeye çalışır. İkna olmayınca da size küser, başka şeyler yapar. Yani hayatta anlamlı yaşar ama en başta hayat anlamsız demiştir aslında. Bütün yaptığı şeyler boşadır aslında ama biz de böyle işte en başta ne demişiz? İnanmışız evrenin gerçek olduğuna. Sonrasında diğer bilgileri gerçek bir bilgiymiş gibi zannetmişiz.
Peki rüya olanın gerçek olmadığı bile bir inançtır aslında. Rüya olanın gerçek olmadığı bile bir inançtır. Bazı yazıları tekrardan okursunuz. Kendimize soralım o halde arkadaşlar. Gerçek gerçekten gerçek midir? Bunu bir soralım. Mesela Matrix filmine burada giriş yapabiliriz ama çok uzar video. Mesela Matrix filmi çıktığında o dönemde çok fazla ölümler, intiharlar olmuş. Niye? Adam gerçekliği sorguluyor. Acaba diyor dünya gerçek mi? Bundan emin olamam. Bilgim kesin değil. Ben sadece inanıyorum gerçek olduğunu diye bu bilgi aslında bitiriyor ama biz devam edeceğiz. Kant'tan okumaya devam ediyorum. Metafizik bilgiden şüphesi önemlidir Kant'ın ama boşunadır. Kesinlik yoksa metafizik yoktur tarzı yaklaşımları bana saçma. Çünkü kimse kesinlik iddia etmez bilgide. Bunu savunmaz. Bilgide kesinlik yoktur. Bilim adamlarının bile bu kesin doğrudur dediği bir şey yoktur. Zaten bilginin tanımında kesinlik iddiası bulunmaz arkadaşlar. Bunlara baktığınız zaman yani felsefe giriş kitapları, işte bilgi felsefesi, epistemoloji, bunları okuduğunuz zaman bunları görürsünüz zaten. Diğer türlü kesinlik yani olmadan bilgiden bahsedemeyiz. Mesela elektronun, bunları çoğaltabilirsiniz örnekleri. Elektronun ne olduğunu tam bilmiyoruz ama ne işe yaradığını, nerede kullanıldığını, nerede olduğunu biliyoruz. Yani mutlağın bilgisini bilemeyiz ama mutlağı bilemeyiz ama mutlağın bilgisini bilebiliriz. Kısaca Descartes'in dediği gibi yalnızca varlığımdan emin olabilirim. Ne demiş? Yani mutlak bilgiyi bilemeyiz fakat mutlağın bilgisine ulaşabiliriz. Ne diyordu Descartes? Düşünüyorum, öyleyse varım. Yani burada aslında yine şüphe içinde. Sadece kendini biliyor. Yalnızca kendi varlığından emin. Çünkü diğer insanların bir simülasyon, bir robot veya işte bilemeyiz. Mesela kedilerin, hayvanların şeyini bilemiyoruz. Bir robot mu, bir simülasyon mu? Sadece inanırız onların öyle olduğuna, canlı olduğuna, bizim gibi olduğuna inanırız. Acı çektiğine inanırız ki bu felsefede de konuşulmuştur. Hayvanlar gerçekten acı çeker mi tarzı. Bunlara bakabilirsiniz. Hepimizin öleceği bilgisi rasyonel bir bilgi midir? Sorusuna evet deriz ama öyle değil. Sadece çok fazla tecrübe ettik ve böyle olacağına inandık. Ama bu yanlışlanabilir de değil. Çünkü ölmeyen kimse yok. Burada bu yüzdendir ki inancımız için illa delil aramaya gerek yok. Fakat isteyen temellendirmeye uğraşır diye söylemiştik. Burada o başta gösterdiğim kuğu örneğine de gidebilirsiniz. Bakabilirsiniz. Şimdi Montaigne diyor ki aklımızın sınırlarını çok yani bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu aklımızın sınırlarını anladığımızda kafamızda çoğu şey de oturur. Yani ben agnostikleri bazen bu yüzden seviyorum demeyeyim de bakış açıları hiç değilse mantıklı oluyor bazen. O da bir yanlış tutum ama yine de hiç değilse iyi. Kötünün iyisi gibi. Niye? Çünkü aklının sınırlarını bilebiliyor. Her şeyi bilemediğini biliyor. O yüzden her şeyi kabul de etmiyor. Çünkü bilgi kesinlik içermiyor. Bilgi inanç içeriyor. Onlar da bir inanç içindeler. Farklı bir inanç. Herkesin inancı kendine. Montaigne diyor ki nesnelerden, bu denemeler kitabından bir alıntı, kaynak belirtirim isterseniz. Nesnelerden algıladığımız görüntüleri yargılamak için doğruyu eğriden ayırt edecek bir aracımız olması gerek. Buna ben ne demişim? Döngüsellik olarak deney. Deney, yanılma, gözlem.
Bu aracı doğrulamak için bir ispatlama yapmamız gerek. Akılla ispatlarız. 2 diye işaretlemişim orada. 3 ise ispatlamayı doğrulamak için bir araç. Yani başka bir akıl. Biz bunu yaptık ama doğru mu? Bu da dışarıdan başka bir doğruyla yapılmamız lazım. Ama yine bu da akıl. Yani başka bir şey olamıyor. Akılın ürettiği sonucu yine başka bir akılla bulmaya çalışıyoruz. Yani çok da fazla dışarı çıkamıyoruz. Elimizdeki var olan materyal bu. O yüzden ne demiş Monteil sonunda? Alın size bir kısır döngü. Yani bu döngüsellik içinden çıkamıyoruz. O yüzden akıl bize aslında net bir bilgi de vermiyor. Bunu çok iyi anlamamız lazım. Yani tekrardan gözden geçirebilirsiniz. Videodaki yazıları falan okuyabilirsiniz. Dönüşlerinizi de bekliyorum. Buradan devam edeceğim. Bilgiye ulaşmanın yolları olarak benim döngüsellikle ilgili bir videom var. İslam'da döngüsellik var mı? Hani Kur'an söylüyor, peygamber iletiyor, Allah da ona iletiyor tarzı böyle bir döngüsellik var. Onun gerçeğini ispat ediyorum. O videoda bakabilirsiniz diğer videolarıma da. Buradan bilgiye ulaşmanın yolları ne dedik? Bir akılcı rasyonalistler. Düşünme yoluyla bilinebilir derler. Burada ise aklın sınırlı olması sorunu ve nedenselliği, yani hakikati, gerçeği bilmeleri imkansızdır akılın. Tek bildikleri, zannettikleri şey sebep sonuçtan, sebep sonuçtan ibarettir ki buna korelasyon denir. Yani sıralı şeylerin birbirini zamansal olarak takip etmesi. Zamansal bir takipsellik, ardışık olarak birbirini takip ediyor. Bu yan tarafta video var ama açamıyorum. Buradaki adam ne yapıyor biliyor musunuz? Bir adam tren hızlıca ilerliyor ve treni durduruyor. Kendi eliyle durdurduğu gösteriyor. Sonra biraz dinleniyor, güç topluyor ve treni sonradan itiyor ve tren gidiyor. Yani gözlemsel olarak, bilimsel olarak bu adam gerçekten treni durdurup ve itebiliyor. Hatta bazen durdurmuyor treni. Yanından tren hızlıca gidip geçiyor. Treni durdurup durdurmamayı da tercih ediyor. Yani bilimsel olarak bu gerçek gibi gözüküyor. Ama akıl bunu kabul ediyor mu? Göreceğiz. Bu treni durduran kişi durdurup durdurmayı da tercih edebilir. Sırf sebep sonuç ardışık diye, zamansal olarak ardışık diye o kişinin treni durdurduğunu akıl kabul etmez. Tıpkı diğer biliyoruz dediğim şeyler gibi. Mesela o kişinin bu işi yapamayacak vasfı olmadığını anladığımız gibi ağacın meyve veremeyeceğini, bulutun yağmur yağdıramayacağını, bir takım atomların veya sebeplerin her neyse bu işleri yapamayacağını da anlamamız gerekir. Yani dünyada çoğu şey, işte tohum atıyorsun, ağaç oluyor. Bulutlar geliyor, yağmur yağıyor. Niye yağmur yağdı? Bulutlar geldi çünkü. Elektronlar orada eksi artı birleşti, elektriklenme oldu ve yağmur yağdı. Hayır. Bu sadece korelasyon. Birbirini takip eden ardışık şeyler, sebep sonuçlar. Birazdan değineceğiz zaten ileride de. Deneyci empiristler. Yani her şey deneyle, gözlemle bilinebilir diyenlerden.
Duyu ve gözlem ile her şey bilinebilir diyenler. Ama duyu ve gözlemler her zaman yanıltıcı olabilirler. Yani bazen yanıltıcı olabilirler. Ney? İnsan hem görür, bazen görür, bazen göremez. Ama buna rağmen bazı şeyler vardır ki göremez. Yani bir göz görür ama bir süreye kadar görür. Bir kilometreye kadar görür. Sonrasını idrak edemez göz. Buna örnekler vereceğiz. Duyuların yanıltıcı olmasına rağmen. Örneğin renkler vardır. Fakat kızılötesi ve mor ötesi gibi renklerin farklı ışık dalgalarını vardır. Biz bunları göremeyiz. Sıradan bir insana güneşin rengini sorsak cevabı sarı alırız. Ama cevap yanlış. Yani göz bizi yanılttı. Veya işte bir dereye çubuk soktuğunuz zaman o çubuğu siz düz çubuk soktuğunuzu görürsünüz ilk başta ama güneş yanılmasıyla, kırılmalarla, ışığın kırılmasıyla falan dereye soktuğunuzda o çubuk kırık gibi gözükür. Göz sizi yanılttı. Yani bu duyularımız yanılabilir diye örnek veriyorum burada. Kulak da aynı. Yani tat ve koku duyuları da aynı. Burada kulaktan örnek vermişim. Belli frekansın altındaki sesleri duyamayız insan. Yani hertz var, belli bir aralık var. Mesela köpek, balina, yarasa gibi bazı hayvanlar bunları duyabilmekte. Ama biz duyamayız. Renkte de aynı öyle. Bazı hayvanlar renklerin çoğunu görebilmekte, çok fazla renk görebilmek. Ama biz bilemeyiz. Biz göremeyiz. Bu da bizim sınırlarımızdan kaynaklanıyor. 3 olarak da haber bilgisini ben ekledim. Aslında çoğumuz diğer ikisinden ziyade gün içinde haber bilgisiyle yaşamımızı devam ettiriyoruz. Sağlam bir haber metodu ile doğru bilgiye ulaşmak aslında mümkün. Yani haber nasıl? Haber de bir inanç. Yani o da bir inanç aslında. Her şey inanç değil mi dedim ya. Mesela en şeyden örnek vereyim. Anne babanız gerçek mi mesela? Bunu nereden bileceğiz? Diyeceksin ki hayır benim belgem var. Bak annem babam imzalamış, o zaman doktor da imzalamış. Hayır o belgeyi annem babam sahte yapmış olabilir. İnanıyorsun o belgeye. Hayır tamam belgeyi kabul etmedim. Ben o hastaneye gidip bulacağım dediniz. Hastaneye gittiniz. Ne oldu? Hastanedeki oradaki hekime şey yaptınız. Orada size verilen bilgisayardan çıktı verilen orada muhasebecinin belgesine inandınız. Hayır diyeceksin beni doğurtan ebeye gideceğim, doktora gideceğim diyeceksiniz. Doktor ne oldu? Doktor da size dedi ki evet seni ben doğurdum. Annem bunu kandırmış olabilir, babam bunu kandırmış olabilir veya başka bir şeyler olmuş olabilir. Burada doktora da inandın sen. Yani her şey inanç. Daha önceden belki hatırlayanlar olur. Apple elma mıdır örneği vermiştik. Veya burada şey diyebiliriz. Apple telefon mudur? Apple elma değildir, telefondur. Bir de İstanbul'da, Ankara'da, Amerika'da, Afrika'da herkese sorduk biz bunu. Apple gerçekten de bir telefon markasıdır dediler. Ve biz buna inandık. Niye? Çünkü çok kişi yanlış söylüyor olamaz diye böyle bir alegori kurmuştuk. Şimdi inşallah videoyu ikiye kesmem ve burada akıl neyi kavrayabilir falan diye bahsedeceğiz. İnsan sınırlı yapıda, sınırlı bir yapıya sahip olmasının yanında zaman mekan kotalı, yani insan geçmişi bir kısmı düşünebilir, geleceği düşünemez, sadece anda vardır. Zaman mekan kotalı olduğu için metafizik olanı anlamakta zorlanır. Misal insan dünyanın evveline dair hiçbir şey düşünemez. Düşünürse o kabul değil inanç olur. O kabul olur yani inanç olur. Allah bizi neden yarattı sorusunun cevabını bulmak zordur. Çünkü Allah sorduğun neden sorusunu da yarattı.
Bu nedensellik bilgisi bizde mevcut olmadığı için öncesine dair düşünemeyiz. Bu nokta aklın yandığı noktadır. Yani buradan ileri gidemeyiz. Ya daha önceden örnek verdim. Allah çok farklı bir varlık. Yani ne diyordu bir Ziya Paşa olması lazım Osmanlı paşalarından? İdrak-ı meali bu akla gerekmez. Zira bu terazi bu sikleti çekmez. Yani Allah bilgisini benim aklım yani terazim o ağırlığı çekmez diyor yani. Ben bunu düşünemem. Zihnim kotam buna ermez. Yani Allah geçmişi, geleceği, şu anı aynı anda görüyor. Bunları aynı anda işliyor. Böyle bir varlık. Biz ise onun idrakine varamıyoruz. Burada İbn Rüşd diyor ki bilme. Burada biraz daha ağırlaşacak, sonra bitireceğim zaten. Bir engel bulunmadığı sürece aynı sebeplerin aynı sonuçları doğuracağını kabul edilmesine bağlıdır. Yani kabul demek eşittir inanç demek. Varsayım demek eşittir inanç demek arkadaşlar. İbn Sina da diyor ki bilme zihin soyutlama yoluyla nesnenin suretini alıp bilgiye dönüştürmesinden ibarettir. Bunları açacağız. Varlık ve mahiyet ayrımı. Metafizik alem, fizik alemi her zaman önceler. Sina'nın dediği gibi soyutlamak için bilgi ön şarttır. Yani şöyle ki masa vardır. Peki bu masa, burayı iyi dinleyelim. Masa vardır. Peki bu masa, masa olduğu için mi masadır? Yoksa masa mahiyeti olduğu için mi masa var olmuştur? Önce masanın metafizik varlığı vardır. Yani masalık fikri, yani Platon'un idealar dünyası gibi düşünebilirsiniz. Masalık fikri var olduğu için mi? Yok. Sonra fiziki varlığı vardır. Önce masalık fikri, sonra fiziki varlığı. Yani masalık düşüncesi fiziki masalığı önceliyor. Yani bizim zihnimize tasavvur etmemiz en önce o var. Metafizik var öncesinde. Yani bu dünya bir fiziki alem. Bu dünyanın bir öncesi o metafizik olması lazım. Bu duyularla, akılla, bilimle gözlenebilir bir şeydi. Zaten bilim bununla da ilgilenmez. Yine bunu daha önceden izleyenler bilir. Açmayacağım, uzuyor. Bir şeyi önce hayal ederiz, sonra meydana getiririz. İnsan aklı böyle işler. Zihnin soyutlama ile İbn Sina ve bilgiye geçtik. Zihin soyutlama ile nesneyi bilgiye dönüştürür. Önce nesnenin fiziki nitelikleri duyumlanır. Sonra bu algıların suretleri hayal gücüne tasarlanır. Bu düşüncenin tanımlama yoluyla da bilgi kazanılır. Şimdi herkesin farklı tasavvuru olabilir ama yani. Önce sen zihninde tasavvur ediyorsun. Fiziki nitelikleri duyumlayıp bir at görüyorsun, hayvan görüyorsun, bunun fizikini tanımlıyorsun. Sonrasında hayal gücünde tasarlıyorsun. Sonra buna bir ad veriyorsun, bu bilgi oluyor.
Bu yüzden her bilgi inançtır. Herkesin farklı tasavvurları olduğu için farklı coğrafyalarda farklı isimler. Tasavvurumuzu soyutladığımız o şeyin o şey olduğuna önce inanırız. Yani kafamızda tasavvurladık, o şey olduğuna inandık. Sonra ona isim verdik. İsim veririz. O şey artık beyinde bilgi olarak yer eder. Birçok tasavvurdan sadece bir tanesinin doğru olarak toplum tarafından kabul edilmesi için ise bu bilginin doğruluğunu dış sebeplerle gerekçelendirmek gerekir. Bilgi gerekçelendirilmiş doğru inançtır dedik ya. Bu bilgi toplumda kabul etsin diye bazı gerekçeler olması gerekir. Fakat bu bilgi yine de mutlak bilgi değil, yine inançtır. Sadece gerekçelendiriyoruz biz bunu. Toplumda kabul ediyor. Çünkü toplumun bir dil yapısı var ve bunu herkes ortak bir dil konuşmak zorunda. Bazı şeylerin net olması zorunda. Tasavvurlar ne kadar kullanışlı olursa olsun kişiye göre değişkendir. Örneğin yatak kavramı kullanışlıdır, yatak deriz. Ama bu hem oturaktır başkasına göre hem de dinlendiricidir veya çoğaltabiliriz bunu. Kişiye göre değişir. O yüzden bu bilgi kesin değildir. Bilgisayar deriz, telefon mesela. Bilgi sayıyor, bilgi işliyor falan diye bilgisayar dedik. Çok çünkü kullanışlı. Gerekçelendirdim ben bunu. Kullanışlı, bak bilgiyi böyle yaptığı için, çıktığı bu aldığı için, çok bilgi istediği için bilgisayar. Kullanışlı, doğru da gerekçelendirdiğim bir isim bu. Bilmeyen başkasının tasavvurunda o şey çekiç olabilir. Yani ilkel bir kabileye gittin. Adam bilgisayarın ne olduğunu bilmiyor, kullanmayı bilmiyor. Bu adam onu çekiç olarak kullanabilir. Hem de onunla iyi aletler yapar. Tanımı gereği hem kullanışlı hem de gerekçesi de vardır. O adam o çekiçle, o telefonla, o bilgisayarla çakmıştır, masa yapmıştır, sandalye yapmıştır, birçok şey yapmıştır ve sonuç da almıştır. Gerekçesi de var. Bak bu bilgisayar bunu üretiyor. Bu aslında bilgisayar değil, bu çekiç der adam sana. Kullanışlı da onun zihninde telefon artık başka bir şey, başka bir kavram zihninde. Çünkü herkesin tasavvurunda şey farklıdır. İbn-i Rüşd ve Bilgi'de ise ona göre aklın işlevi tasavvur ile akledilebilenleri, yani fiziki alemi diyor, maddeyi. Aklın işlevi tasavvur ile akledilebilenleri fiil haline getirmek, yani soyutlamak ve bunları kabul etmektir. Soyutlamak, yani zihin dünyanda tasavvur etmek ve bunları kabul etmektir çıktısını. Bu bilginin hatırlanması, bilginin bilinmesi için D şıkkına kadar bir şeyler sayıyor. Diyor ki, açıklayacağım bunları. İmge A, B imgenin kavramı yani isim, C kavramın hatırlanması, yani hatırlaman için kavram vermen lazım. D ise hatırlanan kavramın daha önce duyumlanan bir şeyin kavramı olduğunun bilinmesi. Yani sana o şeyi hatırlatan bir şeyi daha önceden bilmen lazım bir şeyi. Mesela hoplamak, zıplamak, bununla ilgili bir örnek vereceğiz şimdi. Misal A. Okuyabilirsiniz yazıdan da daha anlaşılır olur. Ben böyle anlatıyorum. A. At gördüm ve aklımdaki imgenin şeklini hayal ettim. Atı şeklini, fiziki varlığını hayal ettim. Maddeyi hayal ettim. Hatırlamam için de o hayvana kavram verdim. At dedim. Bu isim daha önce bildiğimiz bir şeye de benzemeliydi.
O yüzden bunu at dedim. Mesela örneğin tavşan demişim. Tavşanın epistemolojisinde seyirtmek, koşturmak gibi bildiğimiz şeylerden dolayı ona tabışkan demişiz. Yani etimolojisi buna ulaşıyor. Tabışkan evrilerek kelime tavşan olmuş. Mesela domuz, domuz. Domuz kabarık, şişman, kilolu tarzında kelimelerden, bildiğimiz kelimelerden yola çıkarak biz buna tonuz demişiz. Kelimesi bu, etimolojisi bu. En son ben de bir şey ikna oraya kabul etmektir diyor. E şıkkı olarak da idrak. Yani bu kelime, bu ifadeleri kabul etmek. Toplum olarak üretilen bu kavramın kabulü. Yani öyle olduğuna inanılması. Çünkü toplum onu tavşan olarak herkes bildiğinde toplumda iletişim çok daha kolay olacak. Çünkü ortak bir terim var aralarında. Herkesin, her kelimenin manası veya eskiden duyup benzettiğimiz bir şey olması da gerekmez. Hayal gücü sayesinde bizim o kadar geniştir ki hayal gücümüz, isim verebiliriz. İlla hani seyirtmeyi biliyoruz bu yüzden buna böyle dememiz de gerekmez. Belki de bu insanı insan kılan en bariz özelliktir. Allah Adem'e eşyanın isimlerini öğretti diyor ayette. Melekler ise bundan bir haber. Yani habersiz hiç, yalnızca Allah'ın bildirdiğini biliyorlar melekler. Allah ise bize öyle bir güç kuvvet vermiş ki eşyaya isim vermeyi, eşyanın isimlerini bize öğretmiş. Son olarak da inşallah çok kısa sürede biter. Normalde kör birinde keçi kavramının bilgisi yoktur. Her şey atom ve maddedir. Biz sadece isim koyucularız. Mesela düşünün bunu. Ya düşünün diye bazıları öyle kısa geçiyorum. Veya unutkan Alzheimer birinde. O torununu, gelini hatırlayabilir mi Alzheimer biri? Hatırlayamaz. O sadece maddeyi, yani çok da Alzheimer seviyesini biliyorum ama o kız ve erkek diye ayırt eder. Veya işte ben buna bardak göstereceğim kilden yapılmış. O sadece çamur bilgisini alır. Sonradan bardak bilgisini alır. Yani zihninde soyutlar. Bunları inşallah siz bir düşünün. Hemen diğerine geçiyorum. İnsanlar isim verdiği şeylere anlam da yükler arkadaşlar. İsim verdiği şeyi düşünün. Her şeye anlam yükleriz. İnsan anlamsız yaşayamayan bir varlıktır. Hatta hani İnsanın Anlam Arayışı diye bir kitap var. Victor o yazarın. Anlamsızlıktan ölen insanlar var. Yani hayatında bir anlam olmadığı için. İnançsız biri nedenselliği bilmemesine rağmen, yani hakikat gerçeğini bilmemesine rağmen sırf zamansal birliktelik, korelasyon var diye yer çekimi kanunu, suyun kaldırma kanunu ve bazı doğa kanunları diye isimler takıyor. Neden olduğunu bilmiyor ama. Halbuki o delili olmayan isimlerden ibaret. Bunlar delili yok. Yusuf suresi 40. ayette diyor ki Allah Celle Celaluhu, Allah'tan başka taptığınız şeyler sizin ve atalarınızın taktığı isimlerden ibarettir. Allah bu konuda hiçbir delil indirmemiştir der. Kısaca arkadaşlar, isim iş yapmaz.
Mesela kütle çekim kanunu, işte suyun kaldırma kuvveti falan diye. İsim iş yapmaz. Ona iş yaptırılır. Yani bir işin yapılması için ne gerekir arkadaşlar? Kısaca hemen özetliyorum. İlim, yani bilmesi gerekir o şeyi. Yapması için onun bilgisine sahip olması gerekir. Kudret, gücüne sahip olması gerekir diye yapabilsin, o gücü olabilsin. İrade sahibi olabilmesi lazım. O şeyi değil de bu şeyi tercih edebilmesi lazım. Yani hayat, son olarak hayat sahibi canlı olması lazım. Yani biz en düşük atom diyoruz mesela. Kuarklar, bunlar canlı değil. Canlı bir olmayan bir şey nasıl da meydana bir şey getirebilir? İş ortaya çıkaramaz. İsim, yani yerçekim kanunu var diye yerçekimi iş yapmaz. Onu düşürten birisi olması lazım diyoruz biz. Bunu fazla uzatmadan örnek verip hemen geçeceğim. Kütle çekim kuralını bilen, onu uygulayacak gücü olan, hayat sahibi ve kütle çekim kuralını tam da olması gerektiği değerlerde, burada hassas ayar var, tam da olması gereken değerlerde uygulamayı uygulamamaya tercih edecek bir iradesi olan bir bilinç olmadığı sürece çekim kuralı iş yapamaz. Biz ne yapıyoruz? Önce olayı görüp isim takacağız. Takıyoruz. Sonra bu olayı, sonra olayı isim yapıyor diyoruz. Bu da döngüsellik içeriyor arkadaşlar. Mantıksız oluyor. Olay görüyoruz. İsim takıyoruz. Bu isim bunu yapıyor diyoruz. Türkçe kuralları gibi. Türkçe kurallarını cümle mi yazıyor? Cümleyi Türkçe kuralları mı yazıyor? Hayır. Yer çekimi kuvveti mi o kanun mu yer çekimini yaptırıyor? Hayır. Şu bilim bu kanunları çıkartmadan önce, yüzyıllar önce bunlar yok, var mıydı? Yoktu. Ayette ne diyor yine? Ayetten çok güzel. Yani kendi elinizle yonttuğunuz şeylere mi tapıyorsunuz diyor ayette. Ayet numaralarını bunları yazıp bulabilirsiniz. Kendi elinizle yonttuğunuz şeylere mi tapıyorsunuz? Bunu kendi tasavvurunuzla koyduğunuz isimlere mi tapıyorsunuz diye de değiştirebilirsiniz yani. Bunlar aynı bunu demek istiyor çünkü ayet. Başka ayette diyor ki aslında putlar, bu putlar sizin ve atalarınızın uydurduğu bir takım isimlerdir. Ya biz Kur'an'a aşık olmayalım da ne yapalım ya? İşte bu doğa kanunu söylemlerine, bu ifadeler, ayetler, bu doğa kanunu diye söyleyenlere, bırbır edenlere, inanmak değil de bilmek istiyorum diyenlere zaman mekan bağımsız mükemmel cevaplar olarak karşımıza duruyor asırlardır. Yani 1400 yıl geçmiş. Hala biz bu Kur'an'ı okuyoruz ve hala bu çağda söyleyeceği söz var. O yüzden biz bu dine aşığız. İnşallah siz de okuyup bu bilgiyi, inanç şeyinden faydalanırsınız. Herkese bol şans.